Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barış ve Yağmur hakkında bir haberim var. Konuya dalmadan önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu benim için çok şey ifade ediyor. Şimdi başlayalım. Türk eğlence dünyası için tarihi olmaya aday bir sabahta, Yağmur Yakul haftalardır süren sessizliğini bozdu ve bebeğinin babalığını doğrulayan D N A testinin sonucunu kamuoyuyla paylaştı. Son zamanlarda yoğun medya baskısı, romantik skandallar ve hatta hastaneye kaldırılmasına yol açan dramatik anlar yaşayan oyuncu, kameraların karşısına bitkinlik, kararlılık ve kırılganlığın gözle görülür bir karışımıyla çıktı. Minimal kıyafetler ve makyajsız bir şekilde, kendi deyimiyle hayatımda bir öncesi ve sonrası olacak bir anda şeffaflık göstermek istedi. Muhtemel hamilelik haberi ilk çıktığından beri, özellikle de son haftalarda sosyal medyada dolaşan sızıntılara, skandallara ve spekülasyonlara en çok karışan kişi olan rol arkadaşı Barış Baktaş ile ilgili söylentiler patlak verdi. Bari, Yağmur'un evinin dışında saatlerce içeri alınmak için yalvarırken ve özellikle de sinir krizi geçirdikten sonra hastaneye kaldırıldıktan sonra Yağmur'un dışarıda ağladığı görüntüler ortaya çıktığında, sette tartışırken görüldüklerinde gerilim daha da arttı. Herkes bu anı bekliyordu, ancak sonunda ortaya çıkaracağı şeye kimse hazırlıklı değildi. Yağmur, açıklamasını kararlı ama titrek bir sesle başlatarak, hamileliğinin erken bir aşamasında bile babalık testi yaptırmaya karar verdiğini, çünkü medya baskısının dayanılmaz hale geldiğini açıkladı. Bunu başkalarını memnun etmek için değil, kendini ve her şeyden önce yoldaki bebeği korumak için yaptığını vurguladı. Günlerdir açmadığı mühürlü bir zarfı çıkardığında gerilim doruk noktasına ulaştı. Gerçeği sızdırılmadan veya bir medya silahı olarak kullanılmadan önce öğrenmek istediğini söyledi. Herkesi şok eden şey, sonucu herkesin önünde canlı yayınlama kararıydı. Birçok kişi, eleştiriler, suçlamalar ve